Selamlar. Yazılımcı Kedisi Podcast'in harika dinleyicileri. Bugün sizlerle uzaktan çalışma üzerine konuşacağız. Bir yazılımcı olarak uzaktan çalışmanın en güzel yanlarına kendimce değineceğim. Tabii ki objektif olması açısından. Negatif sayılabilecek durumlara da değineceğim. Çünkü neden olmasın, neden bunlar yaşanmasın? Şimdi uzaktan çalışma nedir? İşçinin işveren tarafından oluşturulan iş organizasyonu kapsamında işini teknolojik iletişim araçları kullanarak evinde ya da iş yeri dışında yerine getirmesi esasına dayalı yazılı olarak kurulan iş ilişkisidir. Formal tanımı tam olarak bu. Uzaktan çalışma yani remote work, çalışanların ofis dışında ya da başka bir yerde çalışabilmesine olanak veren bir çalışma yöntemidir. Temel olarak bundan bahsedebiliriz. Bu tanımdaki teknolojik araçlar derken neden bahsediyoruz mesela? Bilgisayar olabilir. Sonuçta ağa bağlı bir cihaz ve uzaktan diğer çalışma arkadaşlarınıza erişiminizi ve işinizi yapabilmenizi sağlıyor. Önceden böyle bir imkan yoktu. İnsanlar tezgahların başında çalışıyordu belki ama artık günümüzde birçok iş kolu uzaktan yürütülebilir hale geldi. Bu anlamda uzaktan çalışma yeni ve gelişmeye açık bir alan diyebiliriz. Evden çalışma Türkiye'de ne durumda? Şimdi firmalar genelde uzaktan çalışmaya sıcak bakmasalar da bir noktadan sonra buna mecbur kaldılar. Çünkü iyi yazılımcılar her zaman sizin mahallenizde yaşamıyorlar. Türkiye'nin başka yerlerinde olabilirler ya da İstanbul'un uzak bir semtinde olabilirler. Sizin ofisinize erişimi her gün gelip gelmesi zor olabilir. Dolayısıyla iyi programcıyı bulmak için remote seçeneğine, yani en azından hibrit seçeneğine sıcak bakmalısınız. Hibrit dediğimizde bazen ofise gitmeli, bazen uzaktan çalışmalı. Çalışma modeli aslında. Buna sıcak bakmayan firmalar hem daha yüksek ücret ödemek zorunda kalıyor. Çünkü İstanbul'daki barınma ve yaşama bedeli daha yüksek olduğu için. Hem de istedikleri yazılımcıyı bulamayabiliyorlar. Türkiye'de uygulanan model aslında çoğunlukla hibrit model diyebilirim. Bazen uzaktan çalışmalı, bazen ofise gitmeli model. Türkiye'de daha yaygın olarak kullanılıyor. Full remote olan şirketler de var ama sayıları oldukça az. İlerleyen zamanlarda sayıları artar mı? Onu zaman gösterecek tabii.
Peki hiç ofise gitmesek olur mu? Olur. Olabiliyor bazı dağıtık takımlarda. Dünyanın dört bir yanından geliştiriciler ya da işte analistler, hatta marketing takımı bile tamamen remote çalışıyor bazı firmalarda. O açıdan ofise gitmesek aslında olur. Bunun yanında da remote work, yani uzaktan çalışmayla alakalı bazı temel kavramlardan bahsetmek istiyorum. Aralarındaki ufak tefek, minik ama etkisi büyük olan ayrımlara değinmek istiyorum. Şimdi öncelikle remote work nedir? Remote work uzaktan çalışma demek. Yani temel olarak çok çatı bir kavram aslında. Ofise gitmeyerek çalışma durumunu anlatan bir ibare bu. Evden çalışma, çalışma ortamı için evi bulma, evden bir ofis gibi çalışmayı aslında anlatan bir kavram. Uzaktan çalışıyorsunuz ama genel olarak aslında ofisinizden çalışmaktan farklı olarak evde oluyorsunuz. Ama aslında ofisle aynı şehirdesiniz. Pandemiden itibaren en çok kullanılan çalışma yöntemlerinden bir tanesi oldu bu, uzaktan çalışma anlamında. Bununla beraber bir de ofisle aynı ülkede olmayan bir çalışma modeli var. Bu çalışma modeline de hatta özellikle farklı destinasyonlarda geziyorsanız, farklı ülkelere gidiyorsanız, farklı şehirlerde çalışıyorsanız digital nomad, yani dijital göçebe diye bir kavram var. Bu şekilde de farklı ülkelere giderek, farklı şehirlerde çalışarak, işinizi tamamen uzaktan yaparak, o yaptığınız işle alakalı herhangi bir ofise gitmek zorunda olmadan aldığınız parayla gezmenize olanak sağlayarak çalışabileceğiniz bir model de var. İlerleyen zamanlarda bununla alakalı ayrıca bir bölüm çekmek istiyorum. Evet, şimdi gelelim güzel yanlarına. Bir kere her şeyden önce trafik çekmiyor olmak başlı başına remote work, yani uzaktan çalışmaya sıcak bakmak için bir sebep. Sabah 5'te kalkıp metrobüse binmek zorunda olmamak, bu bile bu işi kabul etme açısından pozitif bir etki bırakıyor diyebiliriz. Özellikle zaten İstanbul'da trafik fecaat bir şey. Yani orada harcayacağınız enerjiyi, zamanı birkaç bug daha çözmeye harcayabilirdiniz. Birkaç task daha tamamlamaya harcayabilirdiniz. Her şeyi geçtim, iş arkadaşınızla birlikte bir kahve içip projeyi değerlendirmeye harcayabilirdiniz. O anlamda aslında remote work bu trafik eziyetini ortadan kaldırması açısından dikkate alınması gereken bir çalışma modeli.
Ve gelelim en sevilen konuya, pijamalarla çalışmak. Uzaktan çalışırken görüntülü meetingler haricinde dress code'a uymanız gerekmez. Yani insan içine çıkmak için giyinirken harcadığınız vakit, para ve emekten tasarruf etmeniz mümkün olur. Evde pijamalarınızla veya eşortmanlarınızla çalışabilirsiniz. İşe giderken dikkat ettiğiniz şeylere dikkat etmenize gerek kalmaz. Ya da ne bileyim çalışırken elinizi ayağınızı nereye koyuyorsanız ona bile gerek kalmaz. Çünkü zaten evin içinde kendinizle baş başa oluyorsunuz ya da aile üyelerinizle ya da kedinizle, köpeğinizle zaman geçirmiş oluyorsunuz. O nedenle çalışırken ayrıca bir rahatlık sağlıyor. Bunu da ayrıca yazılımcılar seviyor. Bunu da belirtmeden edemedim. Biraz da can sıkıcı yanlarından bahsedelim. Yalnızlık. Evet, özellikle yalnız yaşıyorsanız yalnızlık hissi kaçınılmaz oluyor uzaktan çalıştığınızda. Özellikle Türk toplumu gibi sıcakkanlı bir kültüre ait olan insan iş arasında bir sigara molasına çıkıp biraz muhabbet edemediğine üzülebiliyor. Yani sigara kullanmıyor olsa bile <laughs> bu gerçekten böyle. Yurt dışında insanlar iş arkadaşlarıyla pek sosyalleşmek istemiyorlar. Herkes işini yapıp mesai bitiminde evine gitmek istiyor. Özellikle Kuzey Amerika toplumlarında bu böyle ama Türkiye'de buralarda bu böyle değil. Bu yalnızlık hissiyle başa çıkabilmek için bazen sanal sigara molaları düzenleyebilirsiniz. <laughs> Sigara kullanmasanız bile iş dışında bir 5 dakika iş arkadaşınızla muhabbet edebilirsiniz. Türkseniz buna ihtiyacınız oluyor gerçekten. Onun dışında ufak molalar verip dışarı çıkabilirsiniz. Ya da evde değil, tek başınıza değil, ortak çalışma alanları var. Coworking place deniyor bunlara. Şimdi isim vermeyeceğim ama pek çok firmanın böyle kiralanabilir sanal ofisleri var. Farklı farklı şirketlerde çalışan yazılımcılarla da tanışmanıza olanak sağlayabilir burada çalışmak. Yani gidip arada farklı yerler görmek, en azından bir kafede de olsa bile, yani eğer güzel bir Wi-Fi <laughs> bulabilirsiniz eğer. Çalışmak bu yalnızlık hissini önlemenize yardımcı olabiliyor. Bir diğer sıkıntılı durum yardımlaşma ve iletişim problemi. Takım arkadaşlar arasında çoğunlukla yazılı ve sesli olarak sağlanıyor iletişim uzaktan çalıştığınızda. Hal böyle olunca insanlar ofiste olduğu gibi yüz yüze iletişim kuramamanın sebep olduğu bazı yanlış anlaşılma sorunları yaşıyorlar. Yüz mimikleri, duruş, ses tonu olmadığında anlattığınız şeyin tam olarak karşıya aktarılmadığını, Gerçekten tecrübe ediyorsunuz. Siz aslında bambaşka bir şey söylerken karşı taraf ona çıkışıldığını anlayabiliyor. Halbuki hiç öyle bir niyetiniz yok. O yüzden yazılı iletişim kurallarını iyi bilmek gerekiyor. Bunun ötesinde, her şeyden öte, ben bu cümleyi kurduğumda karşı taraf bunu nasıl anlayacak diye bir düşünmek, prova etmek gerekiyor. Bazen çok fazla uzaktan çalışan firmalarda hiç tanımadığınız, yani yüz yüze hiç muhabbet etmediğiniz biriyle aylarca birlikte çalışmış olabiliyorsunuz. Dolayısıyla o kişinin hangi cümleye ne tepki vereceğini bilemiyor olabilirsiniz. O yüzden sık sık iletişime girmek önemli. Bunun için uzaktan çalışma modelini benimseyen firmalar şirket toplanma etkinlikleri düzenliyorlar. Happy hour'lar olabiliyor. Herkesi yılın belli zamanlarında belki parti için, belki başka bir şey için ofise çağırma gibi bir şeyler olabiliyor. Bu hakikaten önemli ve yararlı bir şey. Takım arkadaşınızla iletişim kurmanız düzgün bir yazılım ortaya çıkarmanız için önemli. Çünkü bu işin %95'i iletişim. İletişim olmazsa işler düzgün yürümez, yan tumba olur. Bir şeyler ters gider. Dolayısıyla uzaktan çalışırken iletişim problemlerini göz önünde bulundurmak çok önemli. Gelelim evde dikkatin daha kolay dağılması konusuna. Evde dikkat nispeten ofise göre daha fazla dağılabilir. Evde evcil hayvan veya çocuklar sizden ilgi bekleyebilir. Evde ebeveynlerinizle yaşıyor olabilirsiniz. Sizi birden çağırıyor olabilirler toplantının ortasında veya ansızın kapı çalabilir. Ya da kendinizi mutfakta bir şeyler atıştırırken bulabilirsiniz. Bunların hepsi olası uzaktan çalışırken evde yaşanabilecek durumlar. Diğer ev sakinleriyle problem de yaşayabilirsiniz. Bazen her şey olağan da gitmeyebilir vesaire. Şimdi ofiste nispeten işe odaklı bir ortam olduğundan bunlar yaşanmıyor. O nedenle arada bir ofise gitmek işe odaklanmanız konusunda daha yararlı olabilir. Gelelim en önemli konulardan biri olan saat farkı problemine. Gelelim fasulyenin faydalarına gibi oldu. <laughs> Eğer uluslararası bir yazılım şirketinde çalışıyorsanız diğer takım arkadaşlarınız veya müşterilerle iletişim kurarken saat farkını hesaplamalısınız. Sizin mesainizin bittiği zaman diliminde mesela Kanada'da veya başka bir ülkede çalışma arkadaşınız yeni uyanıyor olabilir ya da henüz uyanmamış da olabilir. <laughs> Kim bilir kaçıncı rüyasını falan görüyor olabilir. Ama siz onun olduğu ofiste olmasanız dahi onunla aynı proje üstüne çalışıyor olabilirsiniz. Şimdi bu durumda herhangi bir iletişim kazasına mahal vermemek için dikkatli olmak lazım. Maillerime neden dönülmüyor ya demek yerine orada saat kaç acaba diye bir düşünmek lazım. Çünkü o insanın farklı bir zaman diliminde yaşam döngüsü başlıyor ya da bitiyor. Sizinle aynı saatte güneş o adamın üzerine doğmuyor. Onu bir kere bir bilmek gerekiyor yani. Şimdi saat farkının yanı sıra başka ülkede resmi bayram veya bir doğal afet de olabilir. Fırtına çıkmış olabilir, sağanak yağmur olabilir. İşte oradaki coğrafya koşullarına göre aklınıza ne geliyorsa. O ülkede de yaşayan çalışanlar size geç cevap verebilir veya bir süre çalışamayabilirler. Mesela Ukrayna'da savaş olduğunda oradaki ofiste çalışan bir arkadaşınız olabilir. Veya atıyorum Kanada'da veya Kuzey Amerika'da fırtına çıktı, işte kasırga oldu ya da Kaliforniya'da yangın oldu. Size geç cevap verebilirler. Belki çalışamıyor olabilirler. Belki olağanüstü durumu ilan edilmiştir. Bunlara bir gözünüzün açık olması lazım. Bir farkında olmak lazım. Bu önemli. Şimdi uzaktan çalışmanın en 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 önemli konusuna gelelim. Uzaktan çalışmanın en önemli challenge'ı diyebileceğimiz olgusu iyi internet bağlantısı ve Wi-Fi bulabilmektir. Tabii ki güvenli Wi-Fi, onu da antiparantez belirteyim. Çünkü ancak internet bağlantısı olduğu zaman takım arkadaşlarımızla iletişime geçebiliriz veya kodumuzu pushlayabiliriz. Uzaktan çalışma için en önemli şey internet bağlantınızdır. Evden kendi internetinizin iş yapabilecek seviyede elverişli olmasına veya seyahate gittiğinizde otelin size yeterli Wi-Fi hizmeti sağladığından emin olmalısınız. Bu konuda çözüm getiren ortak çalışma alanları bulunmakta. Yine bahsettiğim gibi yani aylık veya günlük olarak ofis benzeri alanları kiralayabiliyorsunuz. İyi internet bağlantısı ve çay kahve bulabileceğiniz uzaktan çalışanlar için tasarlanmış işletmelerin sayısı giderek artıyor. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Hoşça kalın.